Bu parçada aşağıdaki yazı türlerinden hangisine ait özellikler ağır basmakta? Piyasa yükselirken. Bir iki ay evvel diyorlardı ki yakında basına gün doğacak. Kalpten dua ettim. Dedim ki ey geleceğin güneşi sakın buraları cayır cayır yakma. Merak ettiğim dualar kabul olmuş dün dediler. Basına gün doğdu. Gerçekten hava ilkbaharı andıran bir gelişme ile yazdan kalma bir gün latifliğinde belirmişti. Vapurda tesadüf ettiğim yeni yetişmelerden birine sordum. Doğacak dediğiniz gün bu mu idi? Muhabir olduğu halde yazar tavrı takınarak ne yapalım bize de günler böyle olur. Bize doğan günler de böyle olur. Yeni sermayeli gazete çıkacak. Bizim ücretler fırlıyor. Bir türlü 30 liradan yukarıya çıkamayan muhbirlik maaşı 60-70, yazarlıklar 200-250 ile. Hay bereket daha. Bundan ötesi sağlık, hiç olmazsa adam akıllı bir öğle yemeği yeriz. Babıali Caddesi'ne geldim. Bir iki sene evvel muhabirlikten yazarlığa terfi etmiş olan bir başkası önledi. Yüzü gülüyordu. Dedi ki duydunuz mu piyasa yükseliyor. Ne gibi? Yazar maaşları. Allah versin, siz hangisine yazacaksınız? Benim gazetelerim bana yeter. Siz fırsattan faydalanmaya bakın. Bu aralık bir yeni yetişme daha yüzüme bakarak geçti. 5-10 adım ötede oturdu. Anladım, beni bekliyordu. Yaklaştım. Alçak gönüllülükle dedi ki millete mi gideyim, yeni sese mi? Hangisi çok para veriyorsa fakat, fakat acele ettiği ellerini ovuşturur gibi parmaklarını birbirine dolaştırmasından anlaşılıyordu. Dedim ki imtiyaz sahiplerini de yönetim memurlarını da hesaba koy. Ne demek istiyorsunuz? Malum A. Titiz olanlarıyla geçinmek bizim gazetecilikte ayrıca bir hünerdir. Her işte olduğu gibi dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olmak ihtimali bu işte de vardır. Öyle ama 60-70 lira veriyorlar. Anladım oğlum, fakat sen iş mi arıyorsun, vurgun mu? Ellerini yine ovuşturarak 30, 50, 60, 70 arasında dayanamadım. Çok var. Haklısın. Kendini gözün keserse ona git. Ne yaparsınız? Geçim dünyası. Makale değil, çünkü makalede kanıtlama olmalı. Arkadaşlar bu bir fıkra, gazete köşesinde ya da bir dergide yayımlanmış olabilir. Deneme değil, günlük günlük bir olayı anlatır. Herhangi bir şey eleştirmiyor. Cevabım Denizli. Parçaya göre basına gün doğacak olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Bakalım. Piyasa yükselirken. Bir iki ay evvel diyorlardı ki yakında basına gün doğacak. Kalpten dua ettim. Dedim ki ey geleceğin güneşi sakın buraları cayır cayır yakma. Merak ettiğim dualar, meğer ettiğim dualar kabul olmuş dün dediler. Basına gün doğdu. Gerçekten hava ilkbaharı andıran bir gelişme ile yazdan kalma bir gün latifliğinde belirmişti. Vapurda tesadüf ettiğim yeni yetişmelerden birine sordum. Doğacak dediğiniz gün bu mu idi? Muhabir olduğu halde yazar tavrı takınarak ne yapalım bize doğan günlerde böyle olur. Yeni sermayeli gazete çıkacak, bizim ücretler fırlıyor.
Bir türlü 30 liradan yukarıya çıkamayan muhbirlik maaşı 60-70, yazarlıklar 200-250'ye. Hay bereket daha bundan ötesi sağlık. Hiç olmazsa adam akıllı bir öğle yemeği yeriz. Babıali Caddesi'ne geldim. Bir iki sene evvel muhabirlikten yazarlığa terfi etmiş olan bir başkası önledi. Yüzü gülüyor. Dedi ki duydunuz mu? Piyasa yükseliyor. Ne gibi? Yazar maaşları. Yani basına gün doğacak demesi maaşla alakalı. Maaşların artacak olması cevabımız A şıkkı olur. Yeni sermayeli gazete çıkacak olması, yazarların saygınlığının artacak olması, gazete yöneticilerinin gazetecilerden seçilecek olması, basın özgürlüğünün artacak olması değil, cevabım A. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Piyasa yükselirken 1-2 ay evvel diyorlardı ki yakında basına gün doğacak. Kalpten dua ettim. Dedim ki ey geleceğin güneşi sakın buraları cayır cayır yakma. Meğer ettiğim dualar kabul olmuş. Dün dediler basına gün doğdu. Gerçekten hava ilkbaharı andıran bir gelişme ile yazdan kalma bir gün latifliğinde belirmişti. Vapurda tesadüf ettiğim yeni yetişmelerden birine sordum. Doğacak dediğiniz gün bu mu idi? Muhabir olduğu halde yazar tavrı takınarak ne yapalım? Bize doğan günlerde böyle. Yeni sermayeli gazete çıkacak. Bizim ücretler fırlıyor. Bir türlü 30 liradan yukarı çıkmayan muhbirlik maaşı 60-70, yazarlıklar ise 200-250'ye. Burada arkadaşlar gazetede yayımlanan bir fıkradan bahsediyoruz kısaca aslında metnin devamına da baktığımızda. Güncel bir konu, evet, yani yazarların, muhabirlerin maaşının artmasıyla alakalı güncel bir konu. Samimi bir üslup, doğru. Kanıtlara başvurma yok. O sadece makalede olur. Bu da bir makale değil arkadaşlar. Cevabım C. Sade bir dille yazılmış. Mizah unsurlarından yararlanmış. Doğrudur. Cevabım C. Bu parçanın yazarı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım. Piyasa yükselirken 1-2 ay evvel diyorlardı ki yakında basına gün doğacak. Kalpten dua ettim. Dedim ki ey geleceğin güneşi sakın buraları cayır cayır yakma. Meğer ettiğim dualar kabul olmuş. Dün dediler basına gün doğdu. Gerçekten hava ilkbaharı andıran bir gelişmeyle yazdan kalma bir gün latifliğinde belirmişti. Vapurda tesadüf ettiğim yeni yetişmelerden birine sordum. Doğacak dediğiniz gün bu mu idi? Muhbir olduğu halde yazar tavrı takınarak ne yapalım? Bize doğan günlerde böyle olur. Yeni sermayeli gazete çıkacak. Bizim ücretler fırlıyor. Bir türlü 30 liradan yukarıya çıkamayan muhbirlik maaşı 60-70'e, yazarlıklar 200-250'ye. Burada arkadaşlar gazete köşesinde yayımlanan bir fıkradan bahsediyoruz. Muharrir Buya'dan alınmıştır bu arkadaşlar ve kimin eseridir? Ahmet Rasim'in eseri. Cevabım A.